Bak bak bana bir bak, bir kerecik de bir göstereyim arkadaşlara. Söyle bakayım neden ağlıyorsun sen?
Çünkü ayağım yoktu, bu iyi bir şey yok.
Bak bak gene mi başladık ama kızım, hani barışmıştık demin. Yapma babacığım, hani kesmiştin. Lütfen bak, ben onun için videoya başladım sen artık ağlamıyorsun diye. Ben videoya başladım, <laughs> sen yeniden başladın ağlamaya. Hayret bir olaysın. Niye ağlıyorsun söyle bakayım arkadaşlara.
Çünkü yoktu iyi bir şey.
Evet arkadaşlar, Elif çok uzun zamandan beri bu bebeği yeniden buldu, Elsa'yı. Ve bebeğin ayakları yok bir yerde. Getirdi bana aynen bu şekilde bak. Çıkar çıkar onu da. Bana bu şekilde getirdi bunu. Diyor ki bunun ayakları nerede? Elbisesi nerede?
Evet.
<laughs> Evet nerede? Biz arkadaşlar bunu Elif'in doğum gününde pasta yapsınlar diye şeye vermiştik. Pastaneye vermiştik. Böyle elbisesiyle beraber. Sadece üstünü, ayaklarını ayırmıştık. Elif de birden böyle görünce birden şok oldu. Korktu. <laughs> Nerede bunlar diye. Elbisesini maalesef pastanede kaybettiler. Pastanede kaybettiler. Ama işte ayaklarıyla şu üzerindeki pelerin mi artık bu neyse, üzerine kaftan gibi bir şey. Bunu bulduk, verdik şimdi Elif'e. Kesti ağlamayı. Şimdi video başlayınca yeniden başladı ağlamaya. Ben sana buna elbise yapacağız, tamam mı? Tam bu renkte ben sana kumaş bulacağım, alacağım, tamam mı? Beraber seninle keseceğiz, dikeceğiz onu, elbise yapacağız, söz. Tamam mı babacığım? Tamam mı?
Tamam.
Söz. Evet. Benim aslında amacım arkadaşlar, biz şey yapacaktık. Size bu slime'larımızı gösterecektik. Ama <laughs> Elif yeniden başladı mızıklamaya, ağlamaya. Dur dur bakalım şunu. Bu arkadaşlar ilk yaptığımız slime, yeşil slime hatırlıyorsunuz. Dur bakayım şunu şöyle ters çevireyim bakayım düşecek mi? Düşer mi sence? Anne kızar mı sence? He?
Hadi aç.
Oo, düşmüyor ama. Düşmedi.
O zaman böyle oynayalım.
Evet, o zaman öyle yapabilirsin. Köpürdü arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl köpürdü üstü? Ama ben az önce biraz bozdum. Çok güzel. Mükemmel oldu yani, böyle oynaması çok keyifli. Ne kadar oldu bunu yapalı biz? 4-5 gün oldu. 4-5 gün oldu. Ve tabii çok sertleşmiş artık yani ilk yaptığımız gibi değil. İlk yaptığımızda da güzel de oynamak keyifliydi ama şimdi çok sertleşmiş beklediği için. Ve oynamak acayip keyifli.
Bak yapışmıyor.
Yapışmıyor değil mi?
Bak evet.
Sen krem sürdün onun için yapışmıyor ama bana da yapışmıyor baksana.
Evet.
Benim ellerime de yapışmıyor. Ama çok güzel oynaması arkadaşlar. Anlatamam size ne kadar keyifli. Dur ben çıkartayım sana bunun içinden bunu. Dur. Çıkartayım, şu sehpanın üzerinde oyna.
<laughs>
Dur sen dur.
Anne kokacak şimdi abi.
Annem şimdi kızacak bize, anne değil mi?
<laughs>
Anne şimdi kızacak bize. Ne yapıyorsunuz siz diyecek.
Hadi çağır.
Dur.
Hadi hadi bir de çağıralım.
Oo! Hayır çağırmayalım. Gelmesin bence.
<laughs> Çağıralım.
Bize birazcık kızabilir. Oo, ne kadar pis kokuyor bu.
Hadi hadi çağıralım bir daha.
Çok kötü kokuyor. Oo, <laughs> Elif çok güzel be.
Şimdi yapışıyor.
He?
Şimdi yapışıyor.
Yapıştı mı? Benimkine yapışmıyor bak. Sen şöyle hızlı hızlı hareket edersen yapışmaz.
Anladın mı? Dur bak. <laughs> O çok iyi ya. Harika bir şey.
Ben yapıyor.
Ben bayılıyorum bu slime'la oynamaya ya.
Ben çağıracağım anne.
Anneyi mi çağıracaksın?
Evet.
Bence çağırma. Ben korkuyorum.
<laughs> Ben kork.
<laughs> Kızabilir bize. Siz ne yapıyorsunuz böyle diye. Dur bakayım şunu dur bakayım kaldıralım bakalım nasıl olacak.
Oo.
Hop. <laughs> Çok iyi ya.
Bak ayak koydu bak.
He?
Ayak koydu.
Harika değil mi? Çok güzel değil mi oynamak?
Evet, çok güzel.
Ben bir de neyi merak ediyordum biliyor musun Elif? Şu biz kristaller yapmıştık.
Ya.
O kristaller oldu mu?
Evet.
Bir getirsene bakayım onlara bir bakalım.
Ama.
Getir bakayım. Bu bir değişik olmuş ya. Baksana ne olmuş buna. Çok kötü değişik olmuş bu Elif. Dur, dur bakayım. Bunun içindeki suyu... Oo gitti. <laughs> Oo, gitti bizim kristaller. Döküldü yere. Lera. Oo, <laughs> aman Allah'ım ya. Ve bunlar çok şey olmamış yani çok büyümemiş ya. Kristal olmuş ama yani öyle çok büyümemiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yani olan sonuç bu. Bence artık da büyümez çünkü 20 günü buldu neredeyse. Maviyi merak ediyorum ama maviyi şaşma. Arkadaşlar bunun şimdi tıpasını değiştireceğiz. Yani herhalde bu kadar büyüyor artık. Daha fazla büyümez diye düşünüyorum ben. Şimdi tıpasını değiştireceğim. Arkadaşlar olay bu işte. Yani yukarısında böyle ışıklı bir tane şey koyduk, tıpa koyduk. Ve ışık renk değiştiriyor. Sarı, kırmızı, yeşil. Kristallerin üzerinde şık duruyor. İşin doğrusu gerçekten şık duruyor.
Şimdi mavi dinleyelim.
Maviyi de açalım hadi. Arkadaşlar bu hiç olmamış mavide. Yani o diğerinde o kristaller bakın bir topak halindeydi. Bir araya toplanmıştı. Ama mavide dipte toplanmış ve kristal yok yani. Yok denecek kadar az içinde kristal. Olmamış yani bu mavide bir sıkıntı var. Anlayamadık ne olduğunu. Ben boşalttım içindeki şeyi. Dur bakayım şunu bunun içine koyayım. Gene belki de burada da güzel görünebilir.
Hadi bas.
Bastım işte. Yanıyor şu anda bak.
Koy.
Ama güzel görünmüyor. Diğerinde kristaller olan da daha şık görünüyor.
Düş.
Böyle. Bu kristal işimiz başarısızlıkla sonuçlandı. Ama işin doğrusu biz yani bunda bir hata yapmış olamayız. Çünkü derecesi ne derece dedilerse o derecede ısıttık koyduk. Bekledik. 2 haftadan fazla oldu. Ya ben videoyu geç yayınladım size ama 2 haftadan fazla oldu bunları yayın yapalı. 15 gün diyordu orada. Maalesef olmadı. Hatta beklesek de olmayacak yani gördüğünüz gibi.
Ama slime'ımız çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Elifçik. Slime'la oynaması çok keyifli arkadaşlar. Bu gerçekten güzel oldu. Dur şunu ölçelim mi? Kaç kilo? Dur.
Ne?
Orada baskül var ya.
Mavi.
Terazi. Evet, teraziyi getir. Ölçelim bakalım bu kaç kilo. Tamam. Dur sen şimdi.
Ben yıkadım.
Şimdi bakalım. Bunu koysak dara ölçüyor mu? Ölçmedi vallahi bunu hiç. Hiç ölçmedi. Ondan düşeriz. 100 gram, 200 gram. Dur bakalım şimdi. Şunu koyalım.
Biliyorum.
Elini bastırınca olur. Elini kaldır sen şimdi. Şimdi ben bunu koyacağım onun içine. Kaç kiloymuş bakalım ölçeceğiz. Sallıyorduk. 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo diye. Sallamakla olmaz. Tam olarak görelim kaç kiloymuş. 4 kilo. Tam 4 kiloymuş arkadaşlar. Yaptığımız şey. Tam 4 kilo geldi.
Taşkıyor.
Evet. 4 kilo. Tam 4 kilo. Aslında neden öyle bilmiyorum.
Ben kristal beğendim.
Çünkü kullandığımız şey 4 kilodan fazlaydı. Tutkal <laughs> 4 litreden fazlaydı.
Ben bu beğendim kristal.
Ve tutkalın öz kütlesi sonuçta şeyden az olamaz. Sudan daha az olamaz diye düşünüyorum.
Ben kristal beğendim.
Bilmiyorum ama sonuçta 4 kilo geldi.
Nasıl kristal?
Onu göstermez hiç. Sonuçta 4 kilo geldi. Şimdi ne yapacağız?
4.
Elif arkadaşlar bu kırmızı slime'ı görmedi hala. O gece uyudu, son halini görmedi. Şimdi kırmızı slime'a bakacağız. Elif'i göster, Elif'i. <laughs> Arkadaşlar Elif'in tepkiyi görmeliydiniz ilk gördüğünde. Çok güzel oldu ama slime var ya arkadaşlar.
Kaç geliyor?
Arkadaşlar harika bir slime oldu bu. Dur. Dur Elif'ciğim bir saniye. Babacığım. Aa, yapıştı ama ellerin bak. <laughs> Çıkaramazsın şimdi içinden ellerini. Saçların da yapışacak şimdi. Bakar mısın?
Ben yapıştım.
Çok güzel ya.
Ben yapıştım.
<laughs> Arkadaşlar anlatamam size. O kadar güzel oldu ki slime.
Ben yapıştım.
O kadar keyifli oldu ki oynaması. Elif'ciğim bak saçlarına gelirse saçlarını kesmek zorunda kalırız ha, söyleyeyim sana.
Ben yapıştım.
Dur şimdi şunun kaç kilo olduğunu bir ölçeceğiz şimdi. <laughs> Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Mükemmel oldu ya. Ben bununla hiç sıkılmadan akşamdan sabaha kadar böyle oynayabilirim.
Ben yapıştım.
Acayip keyifli bir şey.
Ben.
Bakar mısınız şuna? Çok güzel bir şey oldu ya.
Ben nasıl?
Harika harika. Dur getir. Eğer ölçebilirsek arkadaşlar böyle ölçmeye çalışacağım. Hop.
Görmüyor.
He?
Görmüyor.
Değiyor mu yere? Bir bakayım. Ben kaldırdığım zaman tam ölçüsü çıkacak. Çekil bakayım Elif, bastırma kızım. Bastırma, tam kilogramını ölçmek istiyorum. Çekil. Hop. Ana görünmedi. Dur.
30 kilo. 30 kiloymuş arkadaşlar.
Çok.
Yani o zaman bizim bunun içine koyduğumuz sonradan suyun falan hiç ağırlığı etki etmemiş yani kendisine. Çünkü koyduğumuz şey tutkal da 30 litreydi. Tutkal 30 litreydi. Demek ki 30 litre 31 kilo yani 30.9 100 gram. Şu da 200 gram falan olsa. He? 31 kilo az tabii. Ben bekliyordum ki 40 kilo falan olsun. Tutkalın öz kütlesini bilmediğimiz için ben diyordum sudan daha fazladır ama demek ki değilmiş. Heh.
Bence ah oldu.
Az mı oldu?
Bir,
Sevdin mi? Beğendin mi? Şuna bakar mısınız ya arkadaşlar?
hayır, az, hayır, az olmadı, az olmadı.
O kadar güzel ki oynamak anlatamam size. Çok keyifli oldu. Az olmadı değil mi? Çok güzel bir slime oldu ya. Var ya.
Ben yapıştım.
Keşke şunu size böyle bir ambalajlar yapıp da böyle sizlere bundan gönderebilsem. Oynamak o kadar keyifli ki arkadaşlar, anlatamam size. Çok güzel. Bununla en az bir ay daha bozulmaz bu. Bir ay daha bunu iyi bir yerde muhafaza edilirse oynanır bununla. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çıkaramıyor. Elif gerçekten çıkamıyor şimdi içinden. Kaldı içinde. <laughs> Hadi biz gezmeye gidelim. <laughs> Hadi biz gezmeye gidelim. Lera, Elif kalsın. Elif gelemiyor baksana.
Olmaz baba, olmaz.
Elif kalacak burada. Kızım bak, hayır, saçlarına getireceksin, sonra keseceğiz saçlarını.
Ben yapıştım.
Şey gibi oldu arkadaşlar, bu Osmanlı macunu gibi oldu. Bakar mısın şöyle?
Ben yapıştım gerçekten.
Aynen Osmanlı macunu gibi. Hı?
Ben yapıştım gerçekten.
Ama balığa gittim, oltayla bak balık tutuyorum. Bak oltayı çekiyorum Elif. Gerçi serpme çeker gibi, olta değil de. Çok güzel ya. Ben bununla arkadaşlar bol bol oynar size video yaparım.
Ben yapıştım.
Çok güzel. Bakar mısınız ne kadar ki? Yani yeşil de güzel ama bu kırmızı ondan daha güzel oldu.
Ben beğendim bu kırmızı.
Sen de bunu beğendin değil mi? <laughs>
Bir daha çık.
Hadi. Çıkamıyorsun değil mi? <laughs> Dur dur. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.